Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Çiftçi Memo kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kanal kurduk. Artık günlük yaşamımı inşaatla uğraşıyorum, çiftçiyim. Bir fındık bahçesini kesip kivi bahçesi kuracağım. 3 yılda fidanlar büyüyor, onları anlatacağım. 3 yıl boyunca size ne yapılanı, ne edileni, işte hayvanım var, onu paylaşacağım. İnşaata gideceğim, onu paylaşacağım. Ondan sonracığıma işte yeni kuruyorum, desteğinizi bekliyorum. Bundan sonra beni takip edip beğenmeyi unutmayın. Şimdi yeni videomuza geçiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Başladın mı? Evet, Çiftçi Memo konuş.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz.
Kalıp tutuyoruz.
Görünmeyen medyanın sahibi kalıp yüklüyor.
Arkadaşlar sizler için video parası topluyoruz.
Bu binayı Çiftçi Memo yaptı be.
Ha, Çiftçi Memo'nun yaptığı bina arkadaşlar.
Evet, bu binayı arkadaşlar babam yaptı. Bugün de kalıp yüklüyoruz. Bugün de bunun videosunu açacağız.
Babam yaptığı şeydi.
Artık paranormal paranormal nereye kadar? Görünmeyen medya bile burada. <laughs>
Video parası için çalışıyoruz yani ya. Akşam 300 bin kişiyle canlı yayın yapıp sabahından da hanımız bu.
Evet arkadaşlar, yine tekrar göstereyim. Burayı babam yaptı. Bu binayı. Arkadaşlar aslında bu kanalın konsept değişikliğinin nedeni artık paranormal yani alanında görünmeyen medyayla devam ettiğim için
YouTube Görünmeyen Medya'ya da abone olun. Orada paranormal, burada da Çiftçi Memo'nun köy hayatı günlük.
YouTube görünmeyen medyaya da abone olun. Evet. Hı.
Yani inşaat işidir. Onları anlatacak. Nasıl olur, ne nasıl olur. Ondan sonra kivi dikimidir, bahçe işleridir. Hepsini anlatacak Çiftçi Memo. Çiftçi Memo'nun kasketi de kafasında gördüğünüz üzere.
Bu binayı ki Çiftçi Memo yaptı dedin mi?
Dedik tabi.
Perdeleri.
Dedik tabi.
Aferin. Çiftçiliğe geri dönüyorum.
Arkadaşlar sadece çiftçilik üzerinden değil yani. Günlük yaptığı işleri de yani günlük yaptığı işleri de çekmemi istedi. Onun için Bir video başlattık.
Amcamın kanalına, Çiftçi Memo kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani köy hayatına ve bahçe işlerine, kivi dikimi olsun, bahçe kesimi olsun, inşaat işleri olsun, amcamın yaptığı mesleğini ve köy hayatında bu güzel doğal yaşamı sizlere tek tek anlatacağız burada. Faydalı bir şeyler yapacağız yani.
Şu anda kalıp yüklüyoruz arkadaşlar.
Doç kamyon bizimdir.
Evet.
Yılların emektarı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu yani ben bildim bileli, ben 18 yaşındayım. Yani bildim bileli, daha öncesi de var. Ondan beri bizde bu kamyon.
Suyu komple çekmiş amca bu ya. Diğer YouTuber'lar gibi gezmiyoruz arkadaşlar. Bakın çalışıyoruz. YouTube parası hoş geldin.
YouTuber olan kim ya?
Oğlum sen de her yerde YouTuber'ları sallıyorsun ha.
Çiftçi Memo'nun arkadaşları.
Bak o küçük kollar var ya, onları hep vereceğim.
Ekmeğimizin peşindeyiz Enes.
Aynen.
Mehmet. Ne oldu Yusuf'a bir şey dedim, bir haber çıkmadı.
Irmakta ne kadar su olduğunu biliyor musun seni? Balık mı tutuluyor lan bu ayda?
La bizi alıp da gitmez ya la.
Evet arkadaşlar, balık tutma videoları da gelir. Hepsi hepsi.
Evet arkadaşlar, onu da çekeriz.
Çiftçi Memo'nun olduğu yerde bizde var.
Emrullah abimle.
Balığa götüreceğim seni ırmak balığına.
Ya Erol'un damadını da alırız lan. Geçen de gelmiş bana diyor ki şeye gidelim diyor. Ormana gidelim diyor.
Arkadaşlar
Niye kiremit toplamaya?
bakın şöyle göstereyim. Kokarca fındıklarımıza ve
Abi çok görme.
Onlar mı?
kivilerimize bayağı zarar verdi bu sene. Biz de onunla mücadele ediyoruz Ordu'da.
Onun işi gücü takalak abi.
Bakalım bu da bizim mücadelemiz.
Adı ne? Kanalın adı ne? Abone olalım.
Çiftçi Memo.
Çiftçi Memo kanalına abone olun.
Demek Çiftçi Memo.
Çürüttü hazır kereste ya burada.
Abi çok çalışıyoruz. Ne yapalım?
Arkadaşlar o kadar büyük bina ki bura bakım evi olacak.
Yok buna çok çalışma denmiyor ha, tembellik diyelim. Kardeş şuradan ayıp olur.
Bura bakım evi olacak.
Meyve de yok la. Disiplin burada bak.
Evet. Şu an son aşamaları.
Olunca suyu alır.
Toprakta değil mi?
Yerde fayans örümü var arkadaşlar. Fayans bittikten sonra
Biz buraya koyarken tuzladık şey.
bütün malzemeleri takılacak ve
İlave. Tuzladık koyarken çiftçilik bunu gerektiriyor ya.
Yok ama şey yapmış sudan da biraz büyümüş ama ha kereste verdi.
bunların bizde
Evet.
Boyu uzamış, boyu.
teker teker
Uzamış ha.
Ey gidi.
nasıl yapılır, <clears throat> nasıl edilir,
Ey gidi Atilla.
Çamura saplandı.
Kivi
Bir yıl önce tuza koyduğumuz betonları çıkarıyor.
nasıl dikilir? Kivi büyüdükten sonra ne tür ilaçlar atılır? Yani anladığınız üzere köyde yaptığımız bütün şeyleri size fayda amaçlı çekip atacağız.
Adam abi ağzına bir diş yaptı. Dakikada bir şey gibi. Söktak yapıyor abi. Ben anlamadım bu işten bir şey.
Ya vampir gibi mi?
Ha.
Vampir yaşıyor mu lan?
Yemeği yerken dişi söküyor. Yemeği yerken
İkinci hamle çalışmış adama diyorlar.
Arkadaşlar bizim orada muhabbetler genelde böyle oluyor.
Ya oğlum ben
diş yemeği yerken yaramıyor mu abi?
ya çok güldüm ya. Dayımların oraya balığa geldim şeye. Oraya ırmağa geldim. Vampiri bileyim da.
He.
Arkadaşlar burası Ordu.
Bu şimdi geldi yanıma. Dayı. Aynen abiler. Lan ne oldu söyle bakayım dedi.
Çürümüş, leş almış.
Jandarma geliyor dedi.
Yani bayağı.
Yakalamasın dedi. Hemen saçmayı attım arabanın içine. Oltayı aldım. Köprüden ağrı şey yapalım.
Doğru kaçaş.
Aradan 5 dakika geçmedi, vampir kendi yakaladı.
<laughs> İşi o.
He.
Ama seni kurtardı.
Ama seni kurtardı adam.
Beni kurtardı.
Adam kendini hiba etmiş, hiba.
Daha ceza yedi orada. Bir 600 lira ceza yedi orada. Bak o zaman kaç sene önce.
Bizde insanlık mı var?
100 lira da o zaman iyi paraydı.
Hemen müteahhiti aradı. Ben ne diyorum? Müteahhiti aradı hemen. Beni kurtar diye, beni kurtar diye. Daha takıldı kardeşim. Yok diyeyim ki dur, az dur da diyeyim oğlum diyor. Kapı diyor. Geri tuttum ben. Daha takıldı. Tamam mı? Kurşun kilitlendi. Anlatamıyor derdini daha şeye. Müteahhite.
Tam ihtiyacım olanın üzerine düştü ha.
Ama müteahhit yine iyilik yaptı o.
Az beri doğru sana.
Adam çalışıyor ya çocuk.
Çalışıyor ya.
Hele ditsene atma.
<laughs> Nurullah abim arkadaşlar yüklüyor.
Bana diyeyim ya oğlum ne zaman baba olacağım diye. Benim karı diyor 24 saat hamile diyor.
Ne diye?
Bir otoparktan sandalye.
24 saat hamile diyor.
Hala aynı şeyleri mi söylüyor? Bir gün düğüne gittik. Hanımı da <laughs> plastik sandalye yok mu? Bir oturdu sandalye, kadın ayaklarını böyle yapıyor. Karı diyor, sana söyledim diyor. Senin diyor göğütüne göre değil bu sandalye dedim.
Arkadaşlar daha sonra tanışacağız. Kendimi tanıtacağım sizlere.
Ya bir alem diyor. Her hafta çok kavga ediyordu biliyor musun?
Evet arkadaşlar babamı da
Ama dedim
hatta canlı yayın yaparız.
ki dedim bırakacaksın, kavgayı bırakacaksın.
Orada tanışırız. Yani tanışırsınız. Beni zaten tanıyorsunuz.
Olmadı daha onun için.
Mikrofon bilemit öbür tarafı ya da Allah'ın üstünden al.
Şimdi tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Paranormal'de Emrullah Üzer'in kanalı Görünmeyen Medya'da devam ediyorum. Bunun üzerine kanalı boğma verdim.
Çiftçi Memo kendini tanısana beklerken.
Babam da yaptığı.
Çiftçi Memo. Tanısana kendini.
Konuşacağım abi, dur. Biraz bekleyin.
Niye heyecanlanıyor ama?
Geliyorum, geliyorum.
Evet, yılanı görebildin mi daha lan?
Kime?
Yılanı görebildin mi?
Yılanı göremedim ama avcı palavrası olmasın da 3 metreden aşağı değildi.
<laughs> Avcı palavrası olmasın da diyor 3 metreden aşağı değil.
Evet. Vallahi öyleydi.
Avcılar
Emrullah abi sen konuş biraz.
Bir de kafası yaldır yaldır ediyordu arkadaş ya.
Bir şeyler de.
Arkadaşlar bu kanala kesinlikle abone olun.
Derneği'nde çalışırken adam bir tanesi millete ata ata adam bir tüfek kazandı da.
Doğayı ve köy işlerini seven arkadaşlarımız.
Mehmet.
Çok güzel videolar geliyor.
Buyur abi.
Avcılar Derneği'nde dedim çalışırken diyor.
Yani her şeyi hakkında bilgiler verilecektir.
Öyle Durmuş diye bir adam vardı. Öyle palavradan bir tane tüfek kazandı.
İşte köy işlerinde
Gel konuşacaksan öteki tarafa gidelim biraz.
Ama benimki palavra değildi. Palavra olsa 6 metre geldi.
Ben de aslında arkadaşlar yani bizim bu gündelik yaptığımız şeyler yani.
Bir tane adam lan ne de çok kötü bir adam.
yani gündelik yaptığımız şeyler çekeceğiz.
Ulan millette nasıl kanıyorlar bunları?
İşte amcama kanal zaten bu.
Bir kurşunla, tek kurşunla 3 tane domuzu öldürmüş adam.
Amcam da zaten sizlerle tanışacak, kendini tanıtacak şu anda işi olduğu için.
Bir domuz
Şey yapamıyor, ilgilenemiyor, kusura bakmayın. Ama köy işlerini seven arkadaşlarımız kesinlikle kanala abone olsunlar.
Ondan çıkıyor ona giriyor, ondan çıkıyor buna giriyor.
Valla bağa girmesin de kime
Yani
Nereye gitti?
girerse girsin.
köy hakkında bütün bilgiler, inşaat olsun,
Durmuş diye bir adam vardı dernekte.
meyve olsun, sebze olsun.
Avcılar Derneği'nde şey palavra şeyi vardı, yarışması vardı.
Yani şu an bir amcam kivi işiyle uğraştığı için kanalımızda kivilerle ilgili bütün bilgiler verecek. Kivilere ne ilaç atılır, nasıl dikilir. Bunlarla ilgili full açıklamaları ve bilgileri verilecek. Takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar şunu da söyleyelim.
Çiftçi Memo.
Emrullah abi Görünmeyen Medya kanalı.
Atilla beni takip etmeye devam et.
Emrullah abi Görünmeyen Medya kanalı için bir şeyin var mı yani?
Görünmeyen Medya kanalı arkadaşlar.
Artık videolara başlayacağız mı ufaktan?
Görünmeyen Medya kanalına mükemmel geleceğiz.
Para vermiyor da takip et.
O kanalda paranormal, bu kanalda da gündelik
Yaptığımız işleri çekeceğiz.
yaptığımız işleri, işte amcamın yaptığı işleri çekeceğiz.
Ya aslında arkadaşlar bizim amacımız kivi nasıl dikilir? Kivi büyüdüğü zaman hangi ilaçların atılması gerekir?
Takipte kalın.
Budama nasıl yapılır büyüdükten sonra? Yani onların çekimini, ilaçlamasını, hepsini çekimini yapacağız arkadaşlar. Başka işler de olur mesela. Sadece kivi üzerinden değil bu kanal. Yani köyde yaptığımız bütün işleri videoya alıp sizlerle paylaşacağız arkadaşlar.
Mesela Çiftçi Memo kömür taşıyacak. Kömür nasıl tutulur taşınır?
O kadar da değil. <laughs> Arkadaşlar Çiftçi Memo bütün işleri bize kilitliyor.
<laughs> Seni şikayet ediyor.
Biz yapıyoruz.
Amca. Seni şikayet ediyor bak. Takipçilere seni şikayet ediyor. Çiftçi Memo diyor bütün işi bize kilitliyor.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Bunun için bu kanalı çevirmek kararı verdik. Yani babam da dedi ben yaparım dedi yani. Bütün yaptıklarımızı çekeriz dedi. Ben de dedim baba sıkıntı yok. Zaten ben görünmeyen medyayla devam ediyorum. Paranormal açıdan görünmeyen medyayla devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada bize ulaşabilirsiniz. Ya yine ulaşabilirsiniz. Paranormal bir yer biliyorsanız yine yani Instagram'ım var. Oradan ulaşabilirsiniz bana yine. Şehrinizde gitmek istediğiniz yerler olur vesaire. Ya aslında onun ya o kanal, bu kanalda ona girmeyelim aslında. Görünmeyen medya üzerinden zaten devam ediyoruz. Oradan bilgi veririz.
Ha, Çiftçi Memo anlat.
Anlatamıyorum ki. Az avara meşgulüm.
Anlatamıyorum.
Kivi topluyorum.
Konuş işte daha iş yaparken. Çek lan buradan.
Bunu da alır mısın kardeşim?
Arkadaşlar biz
Sen ne kadar kibarlaştın?
yani Kasım ayında kivi toplama işleri başlıyor. Onun da videosu gelecek. Tır yükleyeceğiz. Babam kivi alımı yapıyor. Yani çok büyük tonlar kivi alımı yapıyor.
Aracılık.
Aracılık yapıyor babam. Onun videoları da gelecek. Gelelim. Arkadaşlar şimdi inşaatın içine doğru gidiyoruz.
Oluyor mu?
Baba anlat. <laughs> Sen anlat bundan sonra.
Ben anlatacağım da. Bu işleri bir toparlasam ondan sonra anlatmaya başlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bahçeyi kesim aşamasındayız. Shorts videosu atmıştım. Onu da izlemeyenler izleyebilir. Fındık bahçesini kesiyoruz arkadaşlar. Oraya kivi dikimi yapacağız yakında. Onun da videosu gelecek.
Ürün değiştiriyorum.
Yani ürün değişimi yapıyoruz, evet, bir nevi. Öyle yapıyoruz. Onların videosu kivi nasıl dikilir, kivi dikildikten ve büyüdükten sonra hangi ilaçlar atılır, budama nasıl yapılır, hepsinin videosu gelecek arkadaşlar. Sadece bunlar benim saydığım, yani bildiğim şeyler. Babamın bildikleri zaten daha fazla. O yüzden o yardımcı olacak.
Kivi fidanı 3 yılda verime geçiyor. Biz başlayacağız baştan 3 yıl anlatacağız size. Nasıl budanır, nasıl ilaç verilir, nasıl gübresi atılır. Hepsini paylaşacağız arkadaşlar.
Ya orada bir şey olmaz da bir maşa var, al da gel daha şurada. Ben avlu sökelim abi.
Evet arkadaşlar, Emrullah abim geliyor şu an kamyonla. Yani arkadaşlar köyde gündelik yaptığımız bütün işleri çekip atmayı planlıyoruz. Sadece kivi işi değil veya sadece inşaat işi değil. Bütün köydeki gündeliklerimizi atacağız yani. O öyle planlıyoruz. Şu anda Emrullah abim geri geliyor.
Gel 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 gel.
Burada da var bazı kalıplar. Onları da yükleyip bir sonraki inşaat yerine geçeceğiz.
Topla topla topla. Topla. Doğru gel, doğru doğru.
Emrullah abim gelsin.
Gel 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 gel. Gel doğru gel. Gel doğru, frene basma, doğru. Gel topla. Git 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 git.
Evet arkadaşlar, şu an kamyon geliyor.
Millete doğru git. Gel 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 gel. Git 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 git. Tamam kal.
Ya Emrullah abi şu an 16 dakika oldu video. İstiyorsan <laughs> yavaştan şey yapalım.
Arkadaşlar bu ilk videomuz. Daha da güzel videolar gelecek.
Daha uzun videolar gelecek.
Kanala abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.
Bu
Çiftçi Memo iş başında.
arkadaşlar ben de bir kapanış konuşması yapayım. Baba kapatıyorum.
Tamam.
16 dakika oldu.
Kolay gelsin.
Ustalarımız çalışıyor.
Hayırlı günler herkese, kanalı takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görünmeyen medyada da söyleriz zaten. Şu anlık beklemede kalın. Kivi dikimi gelecek yakında. Kivi dikimleri olsun, inşaat işleri olsun, bir sürü videolar gelecek. Arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Emrullah abim de kapanışı yapsın. Kapanışı yap artık. Düzgün bir kapanış.
Çiftçi Memo'ya abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Çok güzel içerikler gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek.
Takipte kalın. Hoşça kalın.